Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle kalpli patiğimin burun kısmından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi üç aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane arkadaşlar. iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Bu patiğim otuz dokuz ayak numarasına uygundur. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Ee, kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şu şekilde ilk bölümde sizinle bir tane kalp yapmıştık birlikte. Sonrasında altı tane kalp yaptım. üç sıra düz gri ördüm ve burun kısmına başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak gri ile başlıyorum. on üç tane gri öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane gri krem ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane krem ördüm. Sıram tamamlandı arkadaşlar. Ve başa dönüyorum. Her sırada iki ilmek azaltıyorum. Bu arada arkadaşlar bu burun kısmını farklı motiflerde de deneyebilirsiniz. Çok tercih ettiğim bir burun kısmıdır bu yaptığım. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar gri iple başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane gri ördüm. Tekrar krem ipimi aldım elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane krem ördüm. Tekrar iki tane ilmek kestim. Ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar ve başa dönüyorum. Böylelikle burun kısmının ikinci sırasını da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar.
Bir sırayı son iki ilmek kesene kadar gri öreceğim. Başlıyorum bir sıraya gri ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi tane gri ördüm. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Hemen sayalım kaç tane gri örülmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane gri öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane gri. Pembe ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane pembe ördüm. iki tane kestim. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir süre geçtiğimde tekrar gri ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane gri. Tekrar pembe ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir süreye geçiyorum. Tekrar gri iple başladım. iki, üç, dört, beş tane gri ve pembe ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Pembe ördüm ve başa dönüyorum. Sıram tamamlandı.
Bir sırada tekrar gri ile başlıyorum arkadaşlar. Bu sıramı gri öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane gri ördüm. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bu şekilde bir sıra daha öreceğim. iki ilmek kesene kadar, yani yedi tane ilmek gri öreceğim arkadaşlar. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bu kesme işlemi bitti arkadaşlar. Kesme de son sıramdı. Şimdi bütün ilmekleri toplayarak aşağı iniyorum. Gri ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki, yirmi üç. Bütün ilmeklerimi, kestiğim ilmeklerimi toplayarak aşağı kadar indim arkadaşlar. Ve başa dönüyorum. Şimdi de tam tersini yapacağız. yedi ilmek ile başlayacağım. iki iki arttıracağım. Tam tersi arkadaşlar. Bir sıraya geçtiğimde tekrar gri ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmek yaptım ve başa dönüyorum. Şimdi ise tam tersi iki iki arttıracağım. Bir sırada tekrar gri ile devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki ilmek arttırdım ve dokuz. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Tekrar gri iple başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane gri, pembe ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, iki tane arttırıyorum, beş, altı tane pembe ördüm ve sıram tamamlanıyor. Başa dönüyorum. Bir sıraya tekrar gri iple başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane gri, altı tane pembe, iki, üç, dört, iki tane daha arttırıyorum, beş ve altı. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir süre tekrar gri iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane gri, altı tane pembe, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı arkadaşlar ve başa dönüyorum. Bir sırayı tamamını gri örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, iki tane arttırdım, on altı ve on yedi. Sıramın tamamını gri ördüm arkadaşlar ve başa dönüyorum.
Bir sıraya tekrar gri ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane gri. Krem ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. Sıram tamamlanıyor ve başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar gri iple başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane gri ördüm. Krem ipimi alıyorum elime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. Sıram tamamlanıyor ve başa dönüyorum. Sonda iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bir üst sırada tamamını gri örüp onu da alıyoruz. Bir sıraya geçiyorum. Gri ile başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki ilmeğim daha kalmıştı, yirmi iki ve yirmi üç. Böylelikle sıramı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Burun kısmı tamamlandı.
Bunu başa alıp arkadaşlar tekrar videoyu başa alarak tam ilk sıradan başlamış oluyoruz. Videoyu başa alarak bir tane e, yapmış oluyoruz. İkincisini ve üçüncüsünü yaptıktan sonra üç sıra düz gri örüyoruz. Sonrasında sol taraftan bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Bölümüm bu kadardı. E, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Üçüncü bölümde, yani bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.